Hayız yani adet döneminde eşler arasındaki sınır nedir? Sorularımızı sabırla cevapladığınız için Allah razı olsun demiş bir kardeşimiz. Allah cümlemizden razı olsun. Şimdi kardeşlerim, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki, sana kadınların hayız halini soruyorlar. De ki o hayız bir ezadır. Hayız döneminde kadınlarla cima etmekten uzak durun. Nasıl uzak duracağız kadınlarımızdan hayız döneminde? İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu anlatıyor. Diyor ki kadınla cima dışındaki her şeyi yapabilirsiniz diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyi yapın, cima müstesna. Tabi cima da sakın, onun dışında eşine her türlü yakınlığı gösterebilirsiniz. Yani cimadan sakının, onun dışında her şeyi gösterebilirsiniz. Peki hayız döneminde bir kadınla bir erkeğin beraber olması İslam'ın haram kıldığı şeylerdendir, yasaklardandır. Bir adamın da nefsi zayıfsa, kendine hakim olamayacağını düşünüyorsa ne yapacak peki bu adam? Peygamber Efendimiz bize onun tavsiyesini de veriyor. Sahabenin bir tanesi gelmiş sormuş. Ey Allah'ın Resulü demiş, hanım hayız iken bana ondan ne helaldir? Peygamber Efendimiz de diyor ki, İzarın üzerinde olan sana helaldir. Ne demek bu? Yani kadın belinden aşağı bir örtü dolar, o bölgeyi kapatır, onun dışında kalan erkekle kadın birbirlerine helaldir. Zaten Ayşe annemiz de hadis-i şerifte şöyle söylüyor. Biz hayız döneminde olduğumuzda Allah Resulü bize yaklaşmak istediğinde emrederdi. Bir etek gibi bir şey düşünün. Böyle bir şey dolardık. Allah Resulü ondan sonra bize yakınlaşırdı diyor. Bunlara dikkat edilirse, cimadan sakınılır ise onun dışında kalan her şey helaldir. İslam bunu bize helal kılmıştır. Başka soruları olanlar iletişime geçebilirler. Yorumlarda yardımcı olmaya çalışırız kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.